Havacılık sektörünün ve kamuoyunun yakından takip ettiği ve bildiği üzere bu yıl 1 Mart Havalimanları Güvenlik Memurları Günü'nü Şırnak Cizre'de yoğun katılım ve ilgiyle kutladık. Günümüze gösterilen yoğun katılım ve ilgi ve oluşan atmosfer bize bundan sonrası için yeni ufuklar açmış, yeni çalışmalar ve projeler üzerinde bizi çalışmaya teşvik etmiştir. Biz de bu çalışmalar ve projeler çerçevesinde yaptığımız çalışmalar sonucunda 1 Mart Havalimanları Güvenlik Memurları Günü'nü sektörümüzdeki tüm güvenlik çalışanlarına açarak nasıl kutlarız araştırmaları yaparken yönetim kurulu olarak 1 Mart Havacılık Güvenliği Günü olarak kutlamak üzere karar almış bulunmaktayız. Bu kararımızın tüm havacılık sektörüne hayırlı olmasını diliyorum.
1 Mart Havalimanları Güvenlik Memurları Günü SİHAGÜVDER Derneğimizin almış olduğu yönetim kurulu kararıyla bizlerin de kendileriyle yapmış olduğu görüşmeler, istişareler neticesinde bundan böyle havalimanlarında 1 Mart Havalimanları Güvenlik Memurları Günü Havacılık Güvenliği Günü olarak kutlanacaktır. Bu kararın alınmasında katkıları olan SİHAGÜVDER Derneği Genel Başkanımıza, yönetimine ve tüm teşkilatına canı gönülden teşekkür ediyorum. Havalimanlarında çalışan üyelerimiz özel güvenlik görevlileri ve tüm havalimanlarında çalışan güvenlik camiasına 1 Mart Havacılık Güvenliği Günü kararının hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz.